T Y T sınavında inşallah iyi bir şekilde sonuçlandırmışızdır. İyi geçmemişse, eksikliğimiz varsa bununla da moral bozmamıza gerek yok. Yarınki sınav çok önemli. T Y T sınavındaki yüzdelik dilimle A Y T sınavındaki yüzdelik dilim farklı biliyorsunuz. A Y T'nin yüzde altmışı etki ediyor. Kimyanın şimdiye kadar A Y T konularına göre dağılımı, soru dağılımı, yıllara göre arkadaşlar. Onlar hakkında bilgi vereceğim sizlere. Bu konuda bu videoyu izlerseniz sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, biliyorsunuz A Y T kimyada toplamda on üç tane soru karşımıza çıkıyor. on üç tane soru nasıl dağılmış, hangi konulara göre, yıllara göre dağılmış, onlara bir birlikte ne yapalım bakalım. Evet, kimya bilimi T Y T konusu, T Y T sınavından çıktık zaten, T Y T'de çıkmıyor. Atom ve yapısı bir tane soru çıkmış iki bin on dokuzda. Bizim e, atom yapısı da yine karşımıza kimya bilimi gibi T Y T'de karşımıza çıkıyor. Periyodik sistem A Y T'de bir iki bin on sekizde bir de iki bin yirmide, yani çok karşımıza çıkmıyor demektir. Yani bu da ağırlıklı zaten T Y T konusu. Kimyasal tür arası etkileşim hiç çıkmamış A Y T'de. Zaten bu da değerli öğrencilerimiz T Y T konusu. Kimyasal hesaplamalar iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz. Bu da onuncu sınıf konusu biliyorsunuz. Bu da yine karşımıza nerede çıkıyor? T Y T'de çıkıyor. Evet, önemli kısma geldik. Modern atom modeli teorisine baktığımız zaman iki bin yirmide iki tane çıkmış, iki bin yirmi ikide bir tane, iki bin yirmi üçte bir tane, iki bin yirmi dörtte bir tane. Muhtemelen iki bin yirmi beşte de karşımıza ne yapacak arkadaşlar? Bir tane soru çıkacak. Bununla alakalı kanalımda soru çözdüm. Eğer merak eden öğrencilerimiz varsa soru tipleriyle alakalı burada ne yapabilirler? Videoyu izleyebilirler. Gazlar konusuna dikkat edersek iki bin on sekizde bir tane, iki bin on dokuzda bir tane, iki bin yirmide bir tane, iki bin yirmi birde bir tane, iki bin yirmi ikide bir tane, iki bin yirmi üçte ne oldu arkadaşlar? iki tane, iki bin yirmi dörtte bir tane. Toplamda sekiz soru çıkmış. Gazlar konusunda da yine karşımıza ne yapacak? Bir tane soru çıkma ihtimali yüksek. Çözeltiler, genel itibariyle ÖSYM çözeltilerden her zaman soruyor. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda bir tane, iki bin yirmiden yirmi dörtte dahil hep ikişer tane soru çıkmış. Çözeltiler kısmından da bu yıl ne olacaktır? Bir veya iki soru karşımıza çıkacak arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde enerji her yıl bir tane soru çıkmış. O zaman enerjiden de bu yıl karşımıza ne yapacak? Bir soru çıkacak. Kimyasal tepkimelerde hız Hızla alakalı da arkadaşlar genel itibariyle on birinci sınıf konularını çekmeye çalıştım. E, A Y T'de genel tekrar olarak. Bir tane de buradan soru karşımıza çıkabilir. Dengede iki bin yirmide, yirmi birde, yirmi ikide bir tane, iki bin yirmi üçte iki tane, iki bin yirmi dörtte bir tane. Burada da dengeden de bir tane soru karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir. Asit baz dengesi iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda iki, iki bin yirmi ve yirmi birde birer tane, iki bin yirmi ve yirmi üçte çıkmamış, iki bin yirmi dörtte bir tane. Asit bazda yine karşımıza ne yapabilir? Bir tane soru olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Çözünürlük dengesi de çok karşımıza soru çıkmamış. Buradan da soru çıkma ihtimali çok düşük. Kimya ve elektrik, elektrokimya dediğimiz kısım. Bu yılda arkadaşlar karşımıza ne olacaktır? İki tane soru şeklinde çıkacaktır. Elektrokimya ile alakalı da soru çözdüm. Öz-, e, videolarıma bakarsanız oradan değerlendirmiş olursunuz arkadaşlar. Organik kimyaya baktığımız zaman genel itibariyle müfredat değişiklikten sonra hep üç tane soru çıkmış karşımıza. iki bin yirmi üç bizi aldatmasın pandemi dönemi durumundaydı. Orada organikten sadece karbon kimyasına girişle alakalı bir soru çıkmıştı. Buradan da organikten de ne olacaktır arkadaşlar? üç tane soru. Genel itibariyle organikte üç tane soru nasıl çıkıyor? Bir, karbon kimyasına giriş kısmından çıkıyor. E, hidrokarbonlardan bir tane çıkıyor. Bir tane de fonksiyonel gruplardan karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki sınavınıza başarılar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başarılı tekrar devam ediyorum.